19 Ekim 2023 hava atışıyla başlayan mücadelede İstanbul Vardar Kadıköy İstanbul'da karşı karşıya geliyor. İlk basket İstanbul Vardar'dan geldi Demir'le. Kadıköy İstanbul'un şut 3 sayılık ve basket. ACG yaptı basketi. Efe Miniç. Ersan gitti yardımına. Efe Miniç geldi. İçeriye penetresi. Efe Miniç basketi var. <laughs> Batuhan turnikesi blok var Aybars'tan. Top oyun dışında. Kaçırdı. Şimdi Batuhan Aras çıktı oradan. Bir de pas indirdi Efe Miniç'e. Efe Miniç turnikesi. Batu Tahsin Efe içeride döndü ve yaptı. Tahsin Efe. 11-9, 2'de 2 ile döndü Tahsin Efe. Faul atışlarından Ersan getiriyor hücumu. Ersan iki kişilik baskı. Ayberk kazandı yine. Ayberk turnikesi ve basketi. İyisin. Demir getirdi, indirdi. Savunma dokundu ama Tahsin Efe yine sahipsizlerin sahibi. <laughs> Pas hatası. Kazandı topu Demir. Geldi. Basket faul. 17-9. Uyardım, söyledim. Ersan <laughs> yanlış yerde oynuyorsun diye. Basket faul atışı. Onu da sayıya çevirdi Demir. Savunma dokundu, kazandı. Cici baş getirdi. Demir bitirdi. Batuhan Aras aldı reboundu, bıraktı basını. Hızlı hücum Kadıköy'ün, basket Ersan'ın geldi savunmadan. Hızlı hücum İstanbul Vardar'ın, Demir pasında Cicibaş 24. sayısını yaptı Vardar'ın. Akın hücum alanında. Akın, Batuhan, tekrar Akın. Akın gitti içeri. Sol turnike yapacak. Yaptı. 24-15. Hızlı hücum Vardar'ı. Aybars'ı unuttular savunma. 26-15 mola getirdi oyuna. Direkt savunmanın ellerine Batu İşler pası. Hızlı hücum. Demir yaptı basketi. Akın bıraktı. Batuhan Aras bir üçlük denemesi daha o kez yaptı Batuhan Aras. Nuh Batuhan Aras üçlüğü. Batu İşler geldi içeri. Anında cevap 2 sayılık 30-18. Nazım bıraktı. Tekrar Batu. Batu İşler geldi içeri. Bir turnike daha Batu. Aynı nokta, aynı turnike. Batu İşler yine geldi içeriye. Döndü bu kez pasını. Basket. Tahsin Efe. Batu geldi. Batu şutu olmadı. Yiğit Efe yaptı basketini.
Hızlı hücum Ersan'la. Ersan. <laughs> Ersan'a bunu yap desen, Ersan'a değil herkese. Bugünlerde her maçta bu yaşanıyor. Paylaşılamayan top kararı sonrası bu pozisyonda paylaşılamayan top diyorlar. Kadıköy başlattı ama pas hatası, Demir turnikesi, top Yiğit Efe Sezer'in ellerine gitti. O yüklendi, bıraktı Demir'i. Demir yükseltti. Aybars geldi. Aybars indirdi içeri Yiğit Efe Sezer. Batu araya girmeye çalıştı ama Batuhan kaptırmadı. Döndü. Tekrar Naci Ege. Ege çevirdi topu. Kadıköy İstanbul. Batuhan Aras geldi içeri, turnike ve basket. Yüksek pas. Yiğit Efe ters tarafa gönderdi. Aybars yükseltti. 3 sayılık atış Demir. Batu bıraktı. Aybars tekrar Demir. Döndü Batu'ya. Batu yaptı reverse'ünü. Faul düdüğü var. Basket faul. Batu işler. Batu basket faul atışı. Onu da sayıya çevirdi. Yaptım mı? Tahsin Efe'ye kaptırdı. Batu işler. Turnike bir kez daha basket. Ersan. Ersan içeride. Ersan döndü pasını. Dipten şut ve basket. Naci Ege 3 sayılık. Ege bıraktı pasını. Ege Gökçay. Akın Ege 3 sayılık atış Ege'den. Batu. Batu geldi içeri. Penetresi enfes bir basket Batu. Tahsin Efe yüksek pas. Ayberk yetişti. Dondu Ayberk. Tahsin Efe turnikesi. Tahsin Efe. Akın bıraktı hücum alanına. Ersan 3 sayılık atış. Yine Ege'den. Batuhan Yiğit indirdi. Ayberk. Ayberk şutu var. Yaptı basketi. 55. sayısı İstanbul Vardar'ın. Fatih Osman gelmiş oyuna. İstanbul Vardar'da bu arada Akın. Ersan geldi. Ersan turnikesi ve basketi var. Havanlar bıraktı. Fatih Osman, Ayberk. Havanlar yükseltti. Batuhan Yiğit üçlüğü var. Batuhan Yiğit. Ayberk hareketlendi. Nefis bir asist. 60. sayısı Vardar'ın olmadı. Hızlı pas Cici Baş'tan turnike. Ayberk'ten yine Cici Baş indirdi Havanlar. Yiğit Efe Havanlar bıraktı. Mehmet Efe Cici Baş'a. Mehmet getirdi, indirdi. Edin hücum alanında. Döndü Batuhan Yiğit'e. 3 sayılık atış Batuhan Yiğit'ten bir kez daha.
Efe Miniç geldi içeri. Dondu pasın dibe. Edin şutu var dipte. 3 sayılık atış yaptı basketi. 69-38. Dondu pası Batuhan Yiğit'e. Batuhan Yiğit ikili sıkıştırma var. Batuhan adaşı dokundu. Efe Miniç kazandı ve turnikeyi bıraktı. San kaçırdı, tekrar aldı, dondu. Bir turnike daha, basket geldi. Batuhan getirdi. Ersan kaçırdı. Bir kez daha Ersan basket faul. 71-46 yaptı. Bir de serbest atış kullanacak. Faul çizgisinden. Vardar'ın 3, Kadıköy'ün 2 takım faulü var. 4. periyotta Tahsin Efe döndü. Yaptı basketini. Seken top Fatih Osman. Blok Batuhan'dan. Nazım hızlı hücum ve Vardar basketi 75-47 yaptı skoru. Ersan kazandı topu. Ersan döndü. Turnike ve basket. Ege ikili sıkıştırma var. Çapraza gönderdi pasını. Ersan bıraktı. Naci Ege yaptı. Nazım döndü ters Ayberk. Pas içeri. İTF Havanlar yaptı. 80-51.